Adana Fethiye arası lezzetler videosu çekiyoruz şu an, doğru mu?
Evet, Adana Fethiye arası.
İlk durağımız Karaman.
Karaman'da.
Karaman'da Mayalıcı'ya geldik. Mayalı'yı Cengo bana söyledi nasıl bir yer olduğunu.
Evet, burada çok güzel tescilli Karaman'ın mayalısı. Bazlamaya benzer ama onun gibi değil. Şimdi göstereceğiz içeride.
Mayalımızı alıp nereye gidiyoruz?
Ondan sonra Levent böreğe geçeceğiz. Orada güzel bükme de yiyeceğiz.
Orada oturup
Küflü peynir de var. Güzel bir şey yapacağız kahvaltı.
daha kahvaltıyla bizim karnımızı doyuracağız Cengo.
Evet. Yani ilk durağımız Karaman'da kahvaltı, sonra yemeklere geçeceğiz.
Sonra ilerleyeceğiz. Bozkır mı ikinci durağımız?
Aynen, Bozkır olacak.
Bozkır'da sürpriz bir yemek yiyeceğiz.
Hadi.
Cengo şimdi bu ne?
Bu şimdi mayalı, şöyle bazlamaya benzer ama yumuşacık. Bazlama gibi şöyle aşırı kalın değil.
Ha.
Buna sen böyle tereyağını, küflü peyniri sür ye.
Var mı gideceğimiz yerde bunlar?
Ayarlarız. O zaman gidelim mekana ya.
Hadi sıcak sıcak gidip bükme yiyeceğiz herhalde.
Evet, bükme de Bükme de aslında gözleme gibi bir şey.
Bükme ne bu arada? Bu mayalı. Şimdi bükme yapmaya gidiyoruz.
Bu mayalı. Evet.
Hadi. Cengo ne yapayım?
Beni bir rahat bırakın, şunu bir çekeyim. Bak, çatallarım elimde hazır, görüyor musun?
Bu ne? Bu ne bu? Bu ne?
Bu küflü peynir. Bu Karaman'da, Konya'da meşhur.
Küflü peynir sever misin?
Ben çok seviyorum. Kimisi bunu yiyemiyor, böyle keskin geliyor diye ama ben bayılıyorum.
Acı değil mi normalde?
Hı?
Acı normalde.
Tabii böyle çok acı değil de hani keskin bir tadı var hani küflü olduğu için.
Şimdi Fethiye'ye doğru giderken Adana'dan yola çıktık. Fethiye'ye doğru giderken ilk durağımız, ilk molamızı Karaman'da verdik.
Evet.
Şu mayalı dedikleri ekmek yani. Şimdi biz mayalıyı aldık.
Evet, aslında ekmek, bazlama ekmeği gibi.
Aynen bazlama gibi. Buraya geldik. Levent Börek'te oturup kahvaltı yapacağız. Burada buna bükme diyorlar. Bizim Adana'nın gözlemesi. Değil mi?
Aynen öyle.
Aslında yemek aynı. Yöre göre isimler değişiyor.
Aynen. Yani bükme, bir de sıkma gibi olanına da bezdirme diyorlar burada mesela. Yani aslında ne kadar bezdirmişlerse artık. Biraz ziyan olmasın.
Şundan ben merak ettim. Bakmak istiyorum Cengo.
Ben de. Gelene kadar ekmek ılıdı ama.
Olsun şu. Ben peyniri merak ediyorum. Küfünü ayırmıyoruz değil mi Ahmet?
Yok.
Küfünü ayırmıyoruz değil mi? Yiyoruz.
Direkt küfüle. Bak ekmeği şöyle ayırdım. Şöyle de içine küflü peyniri döşedim. Ya şey kokusu, mayaların kokusu o kadar güzel ki anlatamam size ya.
Ne ya? Çocuk
Yiyorum ben, sokum yaptım kendime.
Ben acemi tabii şöyle koydum yedim.
Ya öyle de yenir, şıp olacak.
Ama bayağı keskin peynirmiş doğru bu arada. Ben gerçi şeyde yiyordum. Zaten bizim Konya'da yediğimiz şey var ya, neydi o?
Yağ.
Yağ somonun içindeki de bu peynirden değil mi?
Hı.
Aynı peynir.
Ya şu küfü yiyorsun. Zeytin üstündeki kekiği yemiyor. Kekik küpten daha iyi değil mi? İyi değil mi abi? Sorduk, burada kaç kişi var? 5 kişi. Herkes diyor ki daha iyi.
Daha mı iyi? Siz yiyin o zaman. <laughs>
Soğumadan şundan da yiyek ya abi.
Ben peynirli istedim. Kaşar peyniri yapıyorlar. Şöyle.
O küflü kaşarlı değil mi? Değil mi? Hı.
Ha, küflü kaşar doğru. Küflü peyniri ayrıca yanında istedik.
Şunun lezzetinin çok iyi olmasının sebebi ne biliyor musunuz?
Ne?
Şu küflü peyniri kaşarla seyreltiyor ya işte.
Burada daha ağır baskın.
Tabii.
Burada biraz da kaşar peynirle şey yapmış. Ya buraya kadar yemişim. Kaç gündür Levent Börek'ten börek yememiştim.
Ömer senin için yanıyor şu an.
Ömer.
Senin sipariş ettiğin sucuklu kaşarlıdan yiyorum. Şunu çekimin sonuna kadar bitirek mi ya? Kalmasın şuna.
Sana veriyorum. Evet Cengo.
Evet Ender abi.
Karaman'da başka yapacağımız bir şey var mı? İşte buradan yolumuza devam ediyoruz.
Ya yapılacak şeyler var aslında da. Buradan yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi burada Fark Karaman var. Orada bir kahve molası vereceğiz.
Hı hı.
Biz elektrikli araçla çıktık yola. Adana'dan. Biliyorsunuz bizim yol sponsorumuz Aykan. Aykan'dan aldığımız ID Buzz'la Karaman'a kadar iki şarjla geldik. Değil mi?
Ya aslında tek de gelirdik de.
Biraz önlem olarak riske atmadan iki şarjla geldik.
Bir şey yaptık yani. Aynen. Risk yapmadık.
Şimdi Karaman'da tek arabacımızı fullleyeceğiz. Şu an zaten 60'larda. Ereğli'de fulllemiştik, 60'larda şu an.
Bir yarım saatte fullenir ya.
Burada da bir doldururuz yarım saat kahve içerken. AVM'de var şarj aletimiz. Oradan da Bozkır ilk durağımız. Şimdi Cengo fiyatlara gelince şunun tanesi 5 lira.
6 lira.
6 lira tanesi.
6 lira.
5 tane aldık, 30 lira verdik. Ya fiyatlar ortalama 50 ile 80 arası şeyler. Bükmeler.
Hı hı.
Yani bizim gözleme dediğimiz fiyatlar uygun. Gayet güzel. Yani Karaman'dan geçerken <laughs> yol üstünde durabileceğiniz lezzet duraklarından biri burası.
Şunu Adana'da 6 liraya sat çıldırırlar ha.
Zaten biz Levent Böreği de seviyoruz.
O zaman Bozkır'da görüşürüz.
Şimdi sıradaki durağımız Bozkır.
Ben çok beğendiğim bir durak. İki nedeni var.
Neyi söyle bakalım.
Bak birisi zaten etli ekmek için geliyoruz. Ama ikincisi şurada <coughs> durduğumuzda bile kokuyu alabiliyor musun?
Evet. Tahinin kokusu geliyor.
Tahinin kokusu mükemmel bir şey ya. Ben tahini çok sevdiğim için sade kaşıkla bile yiyorum.
O kadar.
<laughs> O kadar.
Nasıl yutuyorsun ya?
Vallahi yiyorum. Ben böyle kaşık kaşık tahini sade yiyorum yani.
Ben bir şekerle bir şeylerle karıştırarak daha çok keyif alıyorum.
Ben sade bile yerim. Ben tahine çok seviyorum ya. Aşırı seviyorum.
Bozkır'dayız. Birinci durağımız Kısmet Etli Pide. <laughs> İkinci durağımız ne olacak? O da arkasından gelecek. Cengo. İşte bak dışarıda sana anlattığım yer.
Evet Ender abi.
Tabii biliyoruz burayı ama seviyorum ben buranın etli ekmeği.
Abi. Burayı ilk ben keşfettim biliyor musun?
He, bize sen söyle.
Ya.
Ben niye sana söyledim ya diyor.
<laughs> Burayı arkadaşım şeyle Emrahan'la Fethiye'ye gittiğimizde tatilde giderken acıktık lan dedim ki Bozkır'a girelim bir etli pide deneyelim dedik.
Etli ekmek. Etli ekmek.
Etli ekmek evet.
Etli pide değil.
Etli ekmek. Bu arada ben de etli ekmeğe limon sıkanlardanım.
İncecik ya. Ne güzel bak. Buradan baktım Ömer'e görüyorum. Yalandan kim Ömer?
Hamura bak kepekli un muhtemelen.
Kepekli unla yapıyorlar. Evet.
Evet.
Burası Kısmet. Söylemiştik az önce.
Kısmet etli ekmek işteyiz.
Aha. Şöyle. Yanında bunları bize özel veriyorlar bilmiyorum. Artık bizi tanıyorlar her gelişimizde.
Evet. Vallahi. Kısmetimiz de bura varmış, buraya geldik.
Kısmetimizde kısmet varmış.
Çıtır çıtır.
Ben gerginim, %70 şarjımız var diye. Şarj istasyonunda 85 kilometre var. %70 şarjımız var.
Bence stres yapıyorsun ya. Varsın.
İlk defa elektrikli arabaya şey çıkıyor.
Ne olabilir? En fazla şarjın biter. Çağırırsın bir tane yol yardım. Seni istasyona bırakır, şarj istasyonuna.
Macera yaşamı.
Üstüne para verirsin sadece.
Macera, farklı bir macera yaşamış oluruz diyorsun.
Aynen öyle.
Kıtır kıtır ya. İlk defa bu kadar güzel bu arada.
Bu arada malzemesi de bol. İçine eti falan gayet iyi yani. Ben şöyle bir tane...
Çatalımı niye alayım ben?
Ha, buradan şöyle. Ben şöyle yapıyorum. İçine marulu döşüyorum. Ender abi. Görüyorsun değil mi? Limonunu da sıkıyorum. Buranın bir de aşırı acı pul biberi var. Ondan da katıyorum normalde de.
Katıyor musun?
Evet, katıyorum.
Hastayım sen de katıyorum demene Cengo ya.
Adana'da katmak. Eklemek anlamında.
Bu arada çok güzel ya. İlk defa bu kadar keyifli yiyorum. Antalya'ya kadar yemek yok.
Yeter zaten.
Hı?
Karaman'da böyle biraz atıştırırız dedik. Yani atıştırmadık. Bayağı bir yedik yani.
Bu arada zaten dönüş yolunda burası acıktığım bir nokta oluyor.
Hı hı. Fethiye'den dönüş yapanlar burası tam böyle acıktığım nokta. Bozkır'a uğra. Zaten küçük bir kasaba, ilçe yani. Mutlaka deneyin.
Tek eksik şarj istasyonu yok.
Az önce petrolde adam birine sordum. Abi dedim, burada dedim şarj istasyonu var mı? Adamın tavrı şu. Böyle baktı.
<laughs>
Önce algılamaya çalıştı ne olabilir diye.
Telefonu mu şarj edeceğiz sanırım?
<laughs> Sence şu ne kadardır? Porsiyonu?
350.
350. Sence ne kadardır?
Bence 150-200 lirasıdır.
Burada bu arada bunu 350'ye burada yediremem. Bir öğrenip geleyim.
Abla, bu şey ne kadar etli ekmeğin fiyatı?
Bak nokta atışı 150 lira. 150 liraymış.
150.
Adana'da 150 lira döner 100 lira.
Vallahi tavuk döner 150 lira.
Korkma. Geçerken buradan Bozkır'dan tahin almak isterseniz güzel bir yer var hemen bitişikte. Oraya girelim, bir de tahinleri gösterelim size.
Türkiye'nin en kaliteli tahinlerinden biri Bozkır'ın kendi susamından yapıyorlar.
Bu bölgede yetişiyor. Hı hı. Neyse Ömer hadi ye de tahine geçelim. Evet Cengo.
Evet Ender abi.
İkinci durağımıza geldik.
Çok güzel bir durak.
Etli ekmeklerimizi yedik. Ömer görüyor musun arkayı? Burası Göktepe tahinleri.
Göktepe tahinleri.
Daha önce buradan birkaç defa aldık.
Ben Adana'ya buradan 5 kilo sipariş ettim. Geldi. Sorunsuz geldi. Gerçekten yani reklam olsun diye söylemiyorum. Çok beğeniyorum.
Tanımıyoruz burada. <laughs> Tanımıyoruz burada.
Tanımıyoruz yani. Buraya Bozkır'a uğradığımızda alıyoruz. Bir de ben ayrıyeten internet üzerinden buradan sipariş ettim Adana'ya. Ben seviyorum buranın tahini.
Burada da taze taze tahinler çıkıyor. İçeride istersen bir Ömer gel gösterelim içeriği.
Değirmeni gösterelim.
Gel, değirmen var burada içeride. Burada eski usul değirmende susamı öğütüyorlar. Burada da tahinler şuradan akıyor bakıyor.
Bu çifte kavrulmuş tahini değil mi? Kepeksiz.
Kepeksiz. Bunu bir açıp içini gösterebilir miyim? Gel. Bak şöyle. Orada yapılan tahin burada. Taze taze.
Depolanıyor, dolduruluyor.
Bundan tazesi nerede? Yok bence.
Yok. Kilosu ne kadardı? 200 lira. Buradan bence bir tane doldurturalım, doldurtabilirlerse bir gösterelim en azından, hem de götürmüş oluruz.
Darasını da hesapladı. Eline sağlık.
Sıcaktır şimdi bu. Oo.
Tam sıcak veremiyorum.
Evet. Ya biliyorum tabii tabii.
Teşekkür ederim. 200 lira mı dedim? Cengo.
Evet Ender abi.
Aldık alacaklarımızı, yedik yemeğimizi.
Vallahi.
Şimdi sıradaki durak.
Sıradaki durak Antalya.
Antalya'da mı dururuz, Korkuteli'nde mi? Onu yolda karar vereceğiz.
Yani evet.
Ben ayrıca bir Antalya videosu yapmak istiyorum zaten.
Evet.
Onun için bence Antalya'yı burada göstermeyelim. Hemen Antalya çıkışı da Korkuteli'nde Şişçi Halil'e gidelim.
Olur. Bence daha iyi olur. Niye? Hem daha da acıkmış oluruz.
Daha da acıkmış oluruz. Şu an karnımız da tok.
Evet. Karnımız tok. Çok güzel bir etli ekmek yedik. Tahinimizi aldık.
Aynen öyle.
Of.
ID Buzz'ımızla yolumuza devam.
ID Buzz'la gidiyoruz. Evet.
ID Buzz da nasıl, çok güzel değil mi ya?
Konuklar. Sen neredesin?
Heh.
Buradaymış.
Hadi bakalım.
Biz gidiyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Oyundur.
Bak elim ayağım titriyor.
Titriyorsun değil mi?
Yemin ederim. O kadar çok istiyordum ki buraya geleyim. Şişçi Halil, Şişçi Halil.
Sen burada yemedin değil mi?
Yok ben ilk defa yiyorum ben burada.
Ha.
Vallahi elim ayağım titriyor. Şişin yanında. Ne, bir şey söylediniz mi? Var mı bir şey, güzel bir şey?
Ben bir tane çift yumurtalı piyaz söyledim.
Piyaz. Tamam.
Koyun yoğurdu söyledim.
Dur.
Soğan söyledim.
O piyaz dedin ya. O kelimeyi böyle bir sindireyim.
<laughs> Sindir bakayım.
Yani daha şu an düşünüyorum yerken, kendimi yerken düşünüyorum. Ben piyaza da, ya tahinli olduğu için piyaza da hastayım.
Zaten bol tahinli yapıyorlar ya.
O sirkeli böyle yumurtalı.
Cengo ben iki yumurtalı istedim ha.
Tamam hiç önemli değil. İstersen 5 yumurtalı da.
Bu ikisi yemiyor ya.
Kim yemiyor? Ya bunlar ağzın tadını nereden bilsin?
Ha, o ikisi.
<laughs> Şöyle bir yoğurt geldi. Bu yoğurt isli yoğurt.
Hmm.
Yoğurtta yanık böyle is tadı var.
Yanık değil mi?
Sıcak ekmek. Üstünde yoğurt. Götür gitsin.
Koyun yoğurdu. Biraz isli. Yanık tadı var. Masa nasıl?
Çok iyi. Şuna sabırsızlanıyorum artık ya.
Köfteler gelsin de öyle yiyelim Cengo ya.
Tamam.
Adam yoğurdu bile yemiyor ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Yok yok.
Bıktım ya.
Bak aha şu ikisinin gözü kaldı. Şimdi o ikisi yoğurdu yemiyor ya böyle hafif şey diye.
Bir de sana biraz da kaymaklı yoğurt getirdim.
İsti diye. He, isti diye. Yoğurt isli, bunlar yanık.
<laughs> Ha, bu arada bak Kuzey tişörtü göster diyor.
İkisi.
Nasıl tişörtüm Ömer?
Jilet.
Jilet değil mi? Bizim yeni markamız. Çok yakında satışlarda olacak. Şu masayı bir gör Ömer. Şu masayı bir gör. Nasıl? Böyle yapıyorum. <laughs>
Yapılmaz mı ya? Yapmazsa şurada toplanıp dövek şey.
Tabii Ömer biliyor.
Korkuteli meydanında hemen şura.
Ömer biliyor, bunu yemişti daha önce.
Ender abi ben şeyle başlayabilir miyim ya? Biliyorum benim kırmızı çizgim.
Neydi? Oo, piyaz değil mi?
Piyaz, piyaz.
Ya ben yumurtaya bayılıyorum ya. Masada o kadar biberler var. Şu biber nasıl canım çekti biliyor musun?
Ben izninizle ilk köftemi yiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl? Anlattığım kadar var mı?
Vallahi var.
Hepsi birbirinden güzel ya. Korkuteli'nde Şişçi Halil'deyiz bu arada.
Şov yap.
Köfteler şu şekilde 6 tane. Masada her şey birbirinden güzel ya.
Tam şov yaptım. Kadrajdan çıkardı beni. Bana garezi var bak, kesin net söylüyorum ha. İnadına ben bitirene kadar kayıtta kal diyeceğim. Konuşacağım.
Ömer çok güzel be.
Ömer bak, Adana kebabı gibi dağılıyor şey ha köfte. Ender'e bak, piyazın sosu çok iyi bu arada. Zeytinyağı, sirkesi, tahini.
Evet.
Ekşisi bile çok iyi.
Evet ya. Buraya Antalya'dan yukarı Denizli'ye işte Fethiye tarafına giderken Korkuteli'nde Şişçi Halil'e mutlaka uğrayın. Bir şey diyeceğim bu arada. Giderken değil. Özellikle buraya bile gelebilirsiniz.
Bence yemek için gelin.
Bir de burada <clears throat> şimdi size ben birkaç böyle aklıma geldikçe de söyleyeyim. Korkuteli'nde bir de Dostlar Pide Börek Salonu var.
Evet.
Sabah geçerseniz oraya uğrayın mutlaka. Onu da tutalım.
O börekten kesinlikle iyi.
Antalya için de öneri vermek istemiyorum şu an. Antalya özel video yapacağım. Bundan sonra günü dondurmayla kapatacağız. Ama böyle böyle bir dondurma değil.
Bunların fiyatları belli mi?
Şişe fiyatı 330 bir porsiyon.
330. Bence ideal.
6 tane var içinde.
Yani şiş 330, siz oradan bulmazsanız şeyi çıkar.
Piyaz 150 civarı herhalde olması lazım ya. Değil mi? Biraz arabamızı şarj edeceğiz. Oradan dondurma yiyeceğiz. Hadi Ömer. Sen de yemeğini ye. Cengo.
Ender abi bir kaşık alacakmış. Çok mutluyum.
Bu ne?
Bu var ya, bu şaheser, bu
Sen anlat. Gerçekten şaheser.
insanlığın eliyle yarattığı çok farklı bir şey.
En güzel tatlı ve dondurmalardan.
Abi tatlı, dondurma, tahin, ceviz. Bambaşka bir seviye değil mi bu?
Kabak tatlısı var içinde. Dondurma var. Tahin var. Ceviz var.
Kabağı o kadar iyi güzel pişiriyor ki. Yani böyle var ya, bak kaşıkla kabağı batırıyorsun, kaymak gibi yani.
Biz neredeyiz? Seydikemer'deyiz.
Heyecandan söylemedim.
Akdağ dondurma. Şu an bu mekanı size göstermek isterdim ama şu an saat 10.30. Gece 10.30. Bir tane boş yer bulabildik. Orada biz oturduk ama mekan bayağı büyük bu arada. Ya biz 3 yıldır geliyoruz buraya. Yıkılıyor burası. Türkiye'nin her yerinden buraya dondurma yemeye geliyorlar. Doğru mu?
Doğru bu arada. Tahin de yine çifte kavrulmuş tahin.
Ben abi kaşık yiyecek.
Fethiye tahini. Ender abi beni üzüyorsun şu an ha.
Yalnız dondurmalar olay.
Çok iyi. Buranın asıl olayı sorbe.
Dondurmalar burada olay.
Sorbenin içerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Doğal. Direkt meyvenin zaten sorbe kendisinden yapılıyor. Burada da o şekilde meyvenin kendisinden yapılıyor. Hiç aroma falan hiçbir şey yok. Zaten burada tattığınız zaman anlarsınız yani.
Ben 6'da yola çıktık. 16 saattir araba kullanıyorum. Tam 16 saat.
16 saattir yiyorum.
Ben bir yorgunum demiyorum. Arabada oturanlar yorulduk diyorlar.
He ya. İşte bir şey yapmadılar ha. Her şu kamerayı tutan Bütün yorgunluğumu unuttum desem.
Bunun üstüne hangi dondurmadan yiyeceğiz sen onu düşün şu an.
Ve bir de bunun üstüne dedi ki size dondurma getireceğim dedi. Ben de dedim aa.
Ya fresh.
Oh my god dedim böyle.
Fresh narenciye var.
Hayır.
Yedin mi sen onu?
Yemez miyim?
Çeşit çeşit ama. Bir şeyde. Karıştırarak yapmış. Yo manyak bir şey ya. Dondurma bitince ben yemem daha.
Bu yanlış anlaşılmasın ha. Ben yemeyeceğim, bir kaşık alacağım diyen adamın tabağı bu yani. Ne güzel sevinmiştim ya.
Artık evimize gidelim mi?
Ha?
Sabah gidiyor.
Tabak <laughs> Tabak da yoruldu gidiyor, beni bırakın diyor.
Hadi eve gidelim ya. Yeter, dondurmayı yarın yeriz. Gece yedik ya.
Bence de yarın yedik. Yok iyi yedik ya.
Arkadaşlar sabah 6.30'da çıktığımız yolculuğumuzda gece saat 10.30 Fethiye'ye geldik. Ama tabii 7-8 yerde durarak geldik. Hem aracımızı şarj ettik, hem yemeklerimizi yedik, hem size yol üstünde neler yenir onları göstermeye çalıştık. Son durağımızda Seydikemer Fethiye. Bize bu yolculuğumuzda yol sponsoru olarak Aykan eşlik etti biliyorsunuz. ID Buzz'la geldik.
Teşekkür ediyoruz. Bayağı rahattı.
Bir sonraki onlara da teşekkür ediyor. Ve bu arkadaş Cengo geziyor.
İkinci videomuz.
İkinci videomuz beraber. Videomuzu beğenmeyi, hype atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.